Yapmayın Arkadaşlar onlara at, oh, <laughs> Herkes etsin! <o> <laughs> Ama aşk olsun. Oh! abi! Erkeğe bak etsin! Malatya'nın akçadağı biliyorsun değil mi? Erkan abi orada yok.

Çocuklar dört gözle bekliyordu. Evet. Ee, biz de yani eğlensinler diye, hem hasta da aslında çocuklarımız ama mikrobu da kırar diye düşündük. Getirdik buraya, gayet de güzel eğleniyorlar. Evet. Çıkabilenler, imkanı olan varsa cidedeki bütün aşağıdaki arkadaşları davet ediyoruz. Dağlıbaşı geçitinde oradayız. Çok güzel burada kar yağıyor. Çocuklar da gayet eğleniyor. Böyle kar yağdığında hep buralara gelir misiniz? Geliyoruz, sürekli geliyoruz. Aşağı yağmazsa buraya çıkıyoruz. Ah, aslında çocuk tabii kafaya şu anda tabii evet. çekim <laughs> esnasında biraz kurban evet. gittiniz. Evet katıyorum da var. Doğallık evet. Doğallık katıyorlarmış ama bizim kafayı <laughs> yedik biz kartopunu. Şimdi evet o zaman sizi eğlenceye Çok devam edelim. Teşekkür ederim. Eyvallah. <laughs> Hadi ya ne yapayım? <laughs> Benim bizim kafayı... Sen ondan <laughs> <laughs> sonra bana uzaklanacaksın.